Merhaba arkadaşlar, iyi günler. UygunBtc kanalına hoş geldiniz. Uygun B T C'de bugün neler varmış onu söyleyeyim. En son çektiğimiz videoda bir tek seksen coin'e yapmıştı. yirmi iki lira olmuş seksen coin. Ama şimdi e, on yedi lira civarlarına düşmüştü. Düşmüş, daha da düşmüş olabilir. Evet arkadaşlar, bugün size e, UygunBtc çekilişi iki bin Dogecoin çekilişi yapacağız. iki bin Dogecoin çekilişi için katılım şartları şu. Uygun Kardeşler YouTube kanalıma e, abone olmanızı istiyorum. Şöyle hızlıca göstereyim. Uygun Kardeşler e, gördüğünüz gibi bu. Uygun Kardeşler kanalına abone olmanızı istiyorum. UygunBtc kanalıma biliyorsunuz bu videoyu orada paylaşacağım zaten. UygunBtc kanalına da abone olmanızı istiyorum. Abone olduktan sonra Uygun B T C'nin Telegram kanalı var. UygunBtc Telegram kanalınızı, kanalıma katılmanızı ve UygunBtc Telegram grubuna katılmanızı istiyorum. Ondan sonra en son olarak UygunBtc kanalının çekiliş videosuna, yani bu videonun altına Dogecoin adresinizi yorum olarak yazınız, atınız dedim. Sonra isim olarak ad soyad girin, e-postanızı girin dedim. Uygun Kardeşler YouTube kanalına abone olduysanız buraya tıklayın. Bunlar zorunlu. UygunBtc YouTube, YouTube kanalına abone olduysanız yine evet abone olduğuma tıklayın. Sonra Telegram kanalıma katıldınız mı diye sordum. Evet katıldığıma tıklayın. Gruba da katıldıysanız katıldığıma tıklayın. Ve Dogecoin adresinizi yoruma yazdınız mı diye soru sordum. Evet yorum yazdım deyin. Sonra buradan ben robot değilim yaptıktan sonra gönderi tıkladığınızda katılmış olacaksınız. Bu e, Cuma günü yani saat on ikide başladıktan sonra ta, haftaya yedi gün sürecek. yedi gün sonra Cuma günü çekilişi gerçekleştireceğim. YouTube videosunu yani videosu videosunu atacağım çekilişi. Sonra e, sahiplerine göndereceğim. Evet, e, şimdi şöyle UygunBtc kanalıma dediğim gibi e, abone sayım az. Ben o yüzden bu çekilişe açılış çekilişi, açılış çekilişi diyorum. Uygun B T C'nin şu an on altı abonesi var. Abone olun ve sayım arttıkça bu çekilişlerin sayısını arttıracağım. iki bin Dogecoin'i iki kişiye biner biner dağıtacağım. Ee, dediğim gibi şimdi az gözükebilir ee, YouTube kanalım yeni olduğu için. Ee, YouTube kanalım yeni olduğu için bu böyle. Ee, abone sayım arttığı sürece çek-, çekilişlerin sayısı da artar. Miktarları da artar. Yani dağıtacağım kişilerin miktarları artar. Ee, sağ olun. UygunBtc kanalıma abone olmanız dileğiyle. YouTube kanal videolarımda izlemeniz dileğiyle. İyi günler dilerim.